Herkese merhabalar. Bakalım bu kutunun içerisinden nasıl bir etkinlik çıkacak. Pastel boya çıktı ve bunun içerisinden de ahşap bağcık bağlama oyuncağı çıktı. Ama bu oyuncağımla oynamadan önce onu rengarenk boyamalıyım. Ben bunu yirmi T L civarında bir fiyata aldım. Ama arzu ederseniz ikili şekilde de alabilirsiniz. Sağ ayak, sol ayak şeklinde. Ben tek aldım. Gideceğiniz bir yere hediye olarak götürebilirsiniz. Eğer anaokulundaysanız ya da ilkokuldaysanız öğrencilerinize etkinlik, aktivite içinde kullanabilirsiniz. Şimdi öncelikle rengarenk boyuyorum. Canımın istediği hangi renk varsa ayakkabımın bitmesi için. Ve bittikten sonra da bağcığımla istediğim şekli verebileceğim. Ben küçükken öğrendiğim tek bağlama stili vardı. Bağcık takma. Annemden onu öğrenmiştim. Onu yapacağım ve en sonunda da bir tane fiyonk yapacağım. Yani ben istiyorum ki bu ikinci belki de bağlama olacak bağcık. Ben istiyorum ki herkes bağcık bağlamayı öğrensin. Fiyonk yapmayı öğrensin. Hedefim aslında bu. Bilmeyen küçük çocuklarımız vardır ve el becerileri gelişsin ve herkes kendi bağcığını kendi bağlasın ve aslında ebeveynlerin üzerinden de büyük bir yük kalkmış olacak yapıldığı takdirde. Aslında özgürce istediğin rengi boyamak gerçekten çok güzel bir şey. Öğrencilerime etkinlik yaptırırken de bunu hissediyorum ben. Serbest resim yaptırırken de bırakıyorsunuz, istediklerini yapıyorlar. Ben hep yapmalarına fırsat veriyorum ama kendim yapamıyorum. Kendim de sanırım bu tarz etkinlikler yaparak bu ihtiyacımı gidermiş oluyorum. Ve bundan da büyük zevk alıyorum. Belki öğrencilerim için de alabilirim. Gayet güzel bir etkinlik çünkü hem küçük kas parmakları için hem de el becerilerinin gelişmesi için çok güzel bir aktivite. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı asla unutmuyoruz. Ve hep birlikte hoşça kalıyoruz. Zeynep Öğretmen'in kanalına arada bir uğruyoruz.